Merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere tavuk ciğer kavurma tarifi vereceğim. Hazırsanız tarife geçelim. 1 kilogram tavuk ciğerini kuşbaşı doğruyoruz. 7 ila 8 tane tavuk yüreğimiz var, gördüğünüz gibi uç kısımlarını kesiyoruz. Kuşbaşı doğradığımız tavuk ciğerlerini suya koyup 5 dakika bekletiyoruz.
Bir tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı koyun. Bir büyük boy hilal şeklinde doğranmış soğanı ekleyip kavurun. 2 diş doğranmış sarımsak ekleyin. Suyunu iyice süzdükten sonra tavuk ciğerlerini tavaya ekleyin. Tavuk yüreklerini de ekleyin ve kavurmaya başlayın. Bir miktar karabiber. 1,5 çay kaşığı tuz. Bir miktar kırmızı toz biber.
Bir miktar kimyon. Bir tane orta boy kabuğu soyulmuş domates ve 2 tane sivri biber ekliyoruz. Tavuk ciğeri suyunu tamamen çekene kadar kavuruyoruz. Ve sunuma geçiyoruz. Lokum gibi harika oldu. Üzerine sumak serpiyoruz. Herkese afiyet olsun.